Dedim, niye böyleyim ya? Herkes böyle şekil şukul giymiş falan. Ben böyle Yüzüklerin Efendisi'nden fırlamış gibi. Yaşasın Lethal Pursuer. Or no. Dur bir eğileyim mi seni? Lan! Steve gitse de. Neyse ben gideyim. Aman Steve. Ne diyordum? Herkes şekil şukul. Ben böyle Yüzüklerin Efendisi'nden fırlamış gibiyim. Oo, bağırtanı var. Yani şeyi de yarıda kaldı. Yapma Steve. Hiç yakışıyor mu senin gibi birine? Geri gelecek mi? Geri gelecek mi? Yok, Quentin'i bulmuş. Quentin Smith. Quentin Smith oynayanlar da o kadar az ki. Tebrik etmek lazım. Let's go. Gelmedi ya. Şunu yapaydık iyiydi, ortadakiydi çünkü. Neyse. Bu arada teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Ben gider medkitimi alırım bu arada. Kusura bakmayın. Bu ay %100 şeyi var. Ne onun adı? Barbekü chili'si. %100 yani. Ama gelmedi. Okey, ben buna devam ediyorum. Ay sıkıldım. Şey yapamayacağım. Distortion'ım yok ya, kendimi bir garip hissediyorum. İyi, Steve aldı.
Tekrar Quentin'in peşinde. Onlardan bir tanesini bırakır şimdi kendi alır. Kan. Oh, Steve düştü. Aa. Quentin alıyor mu? Barbekü çilisi var demiştim. İyi aldı. Ve geri gitti. O kız girdi. Ha iyi, onu da aldı. 5 jeneratör arkadaşlar. Sakın demeyin ki bana save yap. Ondan sonra da pip alamadık. Bilmiyorum. Gerçi pip almak umurumda değil de. Merhaba canısı. E'ye falan basmayacağım. Şarkı dinleyecek vaktimiz yok. Bak görevim vardı ortak. Ama şimdi yapabilirim. Sen niye yaralısın hala? <laughs> Tamam. Aa, şey varmış. Tanımlamış bunu. Gitti yine perküm ya. Orada yok. Bu çökünce bu perk daha çok hızlı gidiyor mu? Ne? Ha? Efendim? Okey, oraya gidelim dedin ha galiba. Uh-oh. Aa. Ay şuraya dönemedim ya. Neyse canım sağ olsun. O pencere de kapalıydı. Bir de içli bağırıyorlar ki. Neyse en azından iki generator bitti. Basement burada değilse basement büyük evin içinde demektir. Thank you. Ama buraya geleceğini hepimiz biliyoruz.
Oo, Stevie bulmuş. Aa, We will make it varmış. We will make it değil mi bu? Thank you. Bu sefer yapacağım. Şey olsaymış şey değil mi? Rakam kaç gelirse o kadar saniye çalıyor falan. Saatlerce çalıyor. Stevie goodbye diyoruz. Ha ne diyordum? Teşekkür ederim yorumlarınız için. Yalnız yani <laughs> soru ve cevaplar videosunda cevapladığım şeyler üzerine tekrardan yorumlar gelmiş. Aynı konulara. Bir tanesi beraber oynayabilir miyiz üzerine. Arkadaşlar ben solo oynamayı seviyorum. Yani ben solo oynamayı seviyorum. Bir soru bu. Bir de loop yapmamı önermiş birisi. Hani bağırmıyordum? Arkadaşlar hani bağırmıyordum? Geldim. Senin heal'lemek hiç mantıklı değil ama neyse. Asar asmaz buraya gelecek çünkü. Uf, bekleyemeyeceğim. Oo. Neyse işte. Kaç save yaptık bilmiyorum. Herhalde bu benim 4. save'im falan. 3 ya da 4. İyileştir. Rica ederim.
Şurada yaptığım bir jeneratör vardır. Ona gidelim. Aman kızı bulmuş. Oo! Hani onu bulmuştun sen? Biraz onu mu oynatıyorsun? Sen de haklısın. Oo! Nice. Hiç arkama bakmadım. Ama o daha iyi bir seçim yaptı. Şey yapalım mı ya? Deneyelim mi? Deneyip salalım. İlk asılışı. Aa, ikinciymiş benim. Doğru, ikinci asılışım. Hiç zorlamayacağım. İkimizin de kurtulması imkansız yani. Sakın gelme. Sakın gelme. Hazır değilim. Geleyim kaç gündür. Neydi o şarkı? Bir şeyin tuttu Poyraz'ım. Neyse işte. Sevgili MFÖ. Sevgili Mazhar Fuat Özkan üçlüsü. Belki bulur. Hadi izleyelim. Güzel perkleri varmış. Perklerin Türkçe ismi ne? Binanın içinde olabilir. Oraları gezdi ya. Ah be. Ah. Harcanan adrenalin. Yani Billy varken imkansız kapı açmak. Üzücü. Belki gönderir. Sonuçta bunu... Bu arada prestij. Tabii artık prestij yapmak zorunda gibi bir şey ya karakteri ilerletmek için. Ne diyelim ki kısmet.
Güle güle Candy. Altruistik bir arkadaşımızdı. Canın sağ olsun Candy. Yani kötü bir oyun değildi şey açısından. Katil çok kötü bir katil değildi. Wesker değildi mesela. En çok puan da Quentin almış. Oo. A barbecue and chili'si yokmuş ama eliyle koymuş gibi buluyordu. İlginç. Bamboozle'ı varmış. Pop Goes the Weasel. Bağırtan. İlginç. Neyse efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.